Merhaba arkadaşlar, bugün arkadaşım Hümeyra ile yurt dışı tasarım yarışmalarını sunacağız. Şimdi size biraz içerikten bahsedeyim. İlk başta tasarım yarışmaları nedir ve bize katkıları nelerdir onlardan bahsedeceğim. Daha sonra bir yarışmaya nasıl kayıt olunuru inceleyip yarışmalar hakkında bilgi edineceğiz. Çekebilirsin.
Tasarım yarışmaları nedir? Bir kuruluşun belirli bir amaç için tasarımcılardan tasarım önerilerini topladığı, genç tasarımcıların kendilerini keşfetmelerini, network oluşturabilmeleri için şans tanıdığı etkinliklere denir. Tasarım yarışmalarının bize kattıkları nelerdir? Tasarım yarışmaları bize deneyim kazanmamızı sağlar, grup çalışmamızı etkiler, network, prestij gibi bazı kavramları edinmemizi sağlar.
Bir yarışmaya nasıl kayıt olunur kısmına geldiğimiz zaman burada örnek olarak biz Green Product Award'ın ana sayfasına girdiğimizde kayıt olmak için olan sayfayı örnek aldık. İlk başta kayıt ol dediğimizde karşımıza bu sayfa çıkıyor. Burada bazı doldurmamız gereken bilgiler var. İşte adımız, soyadımız, e-mailimiz, adresimiz gibi. Bunları doldurduktan sonra başvurunuz başarılı bir şekilde gerçekleşiyor. Başvurudan sonraki adımlara geçtiğimiz zaman başvurunuz onaylandıktan sonra maketiniz ve bu maket için yaptığınız paftalarınız bu yarışmaya katılırken onları bu sitede yazan adrese yolluyoruz. Ve daha sonra bu yaptığımız maketler ve paftalar inceleme altına alınıyor. İncelendikten sonra bunun sonucu burada da yazdığımız adresimize geliyor. Burada kazanıp kazanmadığımız açıklanıyor. Kazanmasak bile bazı yarışmalarda katılım sertifikası alabiliyoruz. Kazanırsak da ödülümüz bir kenara ayrılıyor. Ayrıca maket ve paftalarımız da bir kenara ayrılıyor. Ve daha sonra ödül törenimizle birlikte ödülümüzü de alıyoruz.
Şimdi ilk yarışmamız olan Design Turkey'den biraz bahsedeceğim. Design Turkey, Ticaret Bakanlığı ve Türkiye İhracatçılar Meclisi ve Endüstriyel Tasarım Meslek Yüksek Kuruluşu işbirliğini iki bin sekizden beri gerçekleşen Türkiye'nin en donanımlı tasarım yarışmasıdır. Burada tasarım yarışması için katılım koşullarımız var. Daha sonra başvuru kategorileri var. Bunlardan bazıları ambalaj tasarımı, elektronik ev ürünleri, ev cihazları, ev mobilyası gibi kategoriler. Tasarımlarımızın değerlendirme ölçütleri farklılık, yenilik, sürdürülebilirlik gibi kavramları sağlıyor. Ödül süreci başvuru, öneleme, ödüllendirme ve tanıtım olarak ilerliyor. Ödüller de ürün tasarım ödülleri, kavramsal tasarım ödülleri olarak ayrılıyor. Burada Design Turkey'de bazı dereceler almış ödülleri görebilirsiniz.
Gelelim bir sonraki yarışmamıza, Red Dot. Red Dot aslında Alman uluslararası tasarım yarışması ve ürün tasarımı, markalar ve iletişim tasarımı ve tasarım kavramları için ödül kategorileri bulunan bir yarışma. Ayrıca bin dokuz yüz elli beşten beri her sene düzenlenen bir yarışma oluyor. Yarışmaya katılmanın avantajlarından biri de Red Dot kazanınca markanız uluslararası pazarda görünür kılınıyor ve kendinizi de tasarım odaklı bir şirket olarak konumlandırmış ve geniş kapsamlı bir e, imaj artışından faydalanmış oluyorsunuz. Ayrıca Red Dot Design Yearbook'ta da ve çeşitli sergilerde tanıtılıyor ürünleriniz. Burada da örnek olarak bizim mezunlarımızdan olan Elif Üneroğlu'nun bir fotoğrafı var. Kendi markası Salad Living'in kazanmış olduğu sofra takımı Pebble serisiyle kazanmış olduğu Red Dot ödülü. Burada da Ferrari Monza S P I modelinin kazanmış olduğu bir Red Dot ödülünü görüyoruz. Burada da Red Dot ödülü almış bir takım markalar ve tasarımlar var.
Diğer yarışmamız German Design Award. Katılım koşulları katılımcının Alman vatandaşı ya da Almanya'daki bir üniversiteden mezun olması şartını sunuyor. Derece beş yıldan fazla olmamalıdır diyor. German Design Award, Almanya Ekonomi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından verilen Almanya için ilk resmi e, tasarım ödülüdür. İlk kez bin dokuz yüz altmış dokuz yılında, daha sonra her iki yılda bir veriliyor. Burada değerlendirme ölçütleri de kavramsal kalite, tasarım kalitesi gibi branşları sağlıyor. Sertifika, pazarlama hizmeti, sosyal medyada bireysel reklam, online galeri gibi birçok avantaja sahip. Burada da German Design Award'ın bazı dereceye girmiş ödüllü tasarımları var.
Bir diğer yarışmamız A Design Award. Merkezi İtalya'da bulunup uluslararası ve her yıl düzenlenen bir yarışmadır. Çeşitli yaratıcı alanlarda sadece en iyi tasarımcıları öne çıkarmak için düzenleniyor. Dolayısıyla profesyonel bir yarışmadır. Kazanana prestij, şöhret ve uluslararası tanınma hakkı vaat ediyor. Ayrıca kazanan tasarım için de metal çerçevede uluslararası tasarım mükemmeliyeti sertifikası veriliyor. Burada da Design Award'da kazanılmış olan mobilya tasarımlarını görüyoruz.
Design Award bin dokuz yüz elli dört yılından beri olağanüstü tasarım için bir kalite mührü olarak adlandırılan yarışma Almanya'da gerçekleşiyor. Mükemmel tasarımların kalite hakemi olarak biliniyor. Neden başvurmalıyız? Dünyanın en prestijli tasarım ödüllerinden biri olduğu için. Tasarım kategorileri ürün tasarımı, ambalaj, iletişim gibi birçok branşı kapsıyor. Uluslararası farkındalık için ışık tutma, I F kalite mührünü kullanma hakkı gibi birçok avantaja sahip. Burada da Design'ın bazı ödül tasarımlarını görebiliyorsunuz.
Bir sonraki yarışmamız Electrolux Design Lab. iki bin üçten beri evrensel bir yarışma olarak düzenlenmekte. Bu yarışmanın diğer yarışmalardan farklı olarak Electrolux Tasarım Merkezi'nde altı aylık bir burs veriyor ve daha sonra bu sonrası da kendi üyelerinde iş imkanı sunuyor öğrenciler için. Bu da tasarım dünyasında kendimizi göstermemiz için bir avantaj sağlıyor bize. Burada da Electrolux'te kazanmış olan tasarımları görüyoruz.
Brand Prize, Almanya'nın genç tasarımcılarını çalışmalarını teşvik etmek amacıyla düzenlediği ilk uluslararası yarışma olarak geçiyor. Öğrenciler, yeni mezunlar ve son beş yılda mezun olmuş genç tasarımcılar için uygun bir tasarım yarışması. Burada da Brand Prize'e kazanılan ödüllü tasarımları görüyorsunuz.
Şimdi sıradaki yarışmamız Green Product Award. iki bin on üçten bu yana toplumun farkındalığını arttırmak için düzenlenen bir yarışma. Ayrıca da tüm ürünlerin sürdürülebilir olduğu bir gelecek için düzenlenmekte. Kazanmanın en büyük avantajlarından biri de Dutch Design Week'te tasarladığınız ürün sergileniyor. Bu da sizin oraya katılıp kendinize bir network oluşturmanıza yardımcı oluyor. Burada da kazanan bazı tasarımların fotoğraflarını görüyorsunuz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Bunlar da kaynakçalarımız.